Herkese selamun aleyküm arkadaşlar.
Suyu.
Bugün e, su motorunu kuruyoruz babamla beraber. Biz geldik, kuyuya soktuk. Şimdi sizinle beraber deneme yapacağız. Suyun olup olmadığını. Bismillahirrahmanirrahim. Eski pancar motorlarından. Dirsekli.
Elin, elin koy. Ha.
Dirsekli. Böyle.
Dene dene dene.
Şimdi aşağıdaki suyu çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah çekecek ama.
Hiç mi zorlamıyor?
Dur bakalım, bir deniyoruz işte.
Hiç yapmıyor. Koy suyu.
Allah nasip kısmet ederse suyu bulursak inşallah.
Ha. Yavaş yavaş suyu zorlattırma. Zorluyor mu abi?
Ah geldi. O kadar mı? Kovayı al da gel, kovayı. Hoppa.
Su burada kalıyor. Ya hava alıyor. Hmm. Makine ya hava alıyor. Motor su burada kalmış arkadaş. Çok kirli ya. Senelerdir su basılmıyor arkadaşlar. Baba. Bana bırak, bana bırak. Şu an kuyuyu temizleyeceğiz arkadaşlar. Çok çamurlu.
İyi tıkadı ama bu
Tıkalıydı ya.
Alıcıydı bu alıcı.
Alıcıyı tıkamış evet.
Düzelir o düzelir.
Düzelir düzelir.
Tamam gelir gelir tamam. Baksana havalı geliyor.
Havalı geliyor evet. Evet arkadaşlar. Şimdi suyumuzu bayağı temizledik.
Zurnanın zırt dediği yere geldik arkadaşlar.
Aynen öyle. Şimdi asıl sıkıntılı kısım.
Babamdan kavga etmedek bir devam etsek.
Ah keşke. Tamam, sıra sıra anlaşacağız bakalım. Yeti onu da takam.
Sen yürü, boru getir, boru getir.
Borumu getirem. Şey yapıyoruz. Tabancalar bir soluna bir sağa. Yani bir boru arayla atıyor. Şu an ilk hattı diziyoruz. Ondan sonrası kolay. Ee, her şeyde de iki, yani bir tabanca bir boru uzaklığa attığı için iki tabanca arası iki boru oluyor. yetmiş beşlik boru bunlar. Ee, iki iki döşeyerek gidiyoruz. Hatları. İlk başta bir anlaşmazlık yaşadık. Ne yazık ki o kadar olacak. Aslında ikimiz aynı şeyi söylüyoruz sabahtan beri ama o beni anlamıyor. Ben onu anlamıyorum, bu bacağızımı.
Bak, boruları atıyorsun içine toprak giriyor.
Yok.
Kavga et.
Hayır, normalde de var. Çamurlu borular.
Dikem o zaman, dikem dikem öyle saplıyor.
Ya suyu açacağız ya.
Bir, birini at sen. Götürmez ya, taş da çıkıyor.
Götür götür. Hiçbir şey olmaz.
Bırak.
Evet, benim kafaya dikkat. Heh.
Tak bunu, tak bunu. Ucundan tut. Boruyu istersen yere koy.
Tak hadi sen onu taksana ya. Bana zorluk çıkartıyorsun. Taksa uğraşmayacağım.
Tamam da iş bitti, iki boru daha da
Sen tabancayı tak.
Alırım ben.
Geçen sene de dört dönümde dört sıra kurduyduk. Bu sene de aynı olacak. Dört dönüm burada. Mantıken. Zaten borular tam dört dönüme göre ayarlı. Çünkü bu borular bu tarla için alınmış zamanında. Kimse fazlasını eksiğini hayal etmemiş. Şimdi yorumlarda yazarsınız. Eee sizin orada su yok diye ağlıyorsunuz da şu da bu da. <laughs> Dört dönüm suda. Yani iki yüz üç yüz hele hele adamlar bin dönüm sulanarak ki onların yanında. Hani su değil arkadaşlar, kusura bakmayın. Dört dönüm suya da laf yapmayın ya. Bayram arifesi. Yine iş çıktı. Bekle ben gideyim. Koyayım sana zor olacak yoksa. Tak ben de takayım.
Var mı? İçinde var mı boru? Toprak.
Hacı koyarken içine toprak alıyor. Olacak o kadar. Yapacak bir şey yok. Kabullen.
İki boru da aldı ya.
Aslında şu ara hatlardan traktörü görsek olur da. Böyle ileri geri ileri geri zor oluyor.
Bak Mutlu. Ben beklersin bu suyu ta aşağı açacak.
Ha?
Bu suyu ta aşağı açacak.
Atsın hacı.
Tabii ya canım.
Tek sıra sularsan atar. Tek sıra da altı saatse dört çarpıdan tam bir gün boyunca tarla sulaman lazım, öyle düşün. Çift at kur, düzgün sulasın. O, arkadaşlar bizim kavgalar bitmez. Babam da çok bilir. Ben de çok bilirim. Anlaşamayız. Babamla bizim kavgalar bitmez. Yani babasıyla düzgün anlaşan adam da pek görmedim ben ama çiftçi olup da. Allah razı olsun babam. Hani her zaman hep yardıma koşar. Şeyde ara sıra fikir ayrılıkları yaşıyoruz. Uf, kısa kollu giydim. Saat de tam öğlen böyle iki üç ikindine doğru geliyor da yakıyor vallahi kolları. Kara boru. Sen diğer at, diğer tarafa geçsene ya.
Burada tecrübe konuşuyor. Öyle senin telefonda konuştuğuna benzemiyor. Anladın mı?
E hadi bakalım bildiğin gibi yap.
Benim gibi yapacağım tabii zaten. Bunun ucundan bir yere değmesin.
Amanın.
Sus. Tamam.
Ya benim sekiz tane kolum mu var?
Vallahi olacak on sekiz tane de olacak. Tamam. Ver, vermeden de bak. Enişten görmesin. Dur, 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 içine gitti vallahi.
Ya gitsin zaten şey yapacağız, akıtacağız suyu.
İyi hadi. Gereken iki de tabanca git.
Getireyim. Ya zaten borular içi hep şey çamur. Geçen sene hep çamurlu suyu çektirdik dereden. İlla hani bir temizleteceğiz yani. Yok olmaz. Neymiş? Ya böyle ince şeylere karışınca. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Babayla çalışmak adamı mahvediyor. Bir de amcanız olsa bok yediniz. Hadi baba biraz daha söz dinliyor. O, siz de onun nazını sözünü çekiyorsunuz ama amca daha da farklı. Amcanın acıması da olmuyor. Baba yani belli bir yerde hani sessiz oluyor, hani göz yumuyor. Ama amca öyle olmuyor. Amca ne kadar baba yarısı olsa da işte baba yarısı. Baba değil. Dört hat olacak ama anlayacağınız üzere biz bunu iki iki sulayabileceğiz. Su tahminlerimizce çok da yeterli gelmeyecek. Ya oğlum kalk. Ya şuraya Roma soksak hiçbir şey yok da. İşte. Yürü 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 spor yapıyoruz anca bir şey değil. <laughs> Oh.
Bunu sıcak çok bile.
Ee, ben sana dedim akşam gelem diye.
Sen şapka ne giydin başına ya?
Şapkam var ya.
Ana.
Aa, görmüyor musun?
Ha, öyle mi?
<laughs>
Bırak. Yürü sen. Yürü yürü yürü. Kafasından bir
Ay.
şu adam da bir çek ve şunlar bir düzelsin ya.
Ağzım kurudu arkadaşlar. Ne yazık ki.
Sağ ol. Sağ ol.
Bir
Bir şey değil.
Yaptığın için eline sağlık, koluna sağlık.
Sağ ol, sağ ol.
Ya.
Dört boru daha getireyim mi?
Götür.
Hani bizi dört boru çözecek herhalde. Boruların arası herhalde ikisi beş metre falan. Yani bir tabanca sağlı sollu on metre atıyor. Gibi yani. Hemen hemen. İnsanın ağzı kuruyor arkadaşlar. Mahvoldum. Ben normalde bu işi akşamüstü yapardım ama dinletemedik. Ben kendim gelir hemen iki saat içinde dört dönüm yeri kendi başıma döşer çıkardım ama bu bacağım da gelmek istedi benimle. Şu an sulamayacağız bugün. Sulama bugün değil. Ee, bayramın e, tahminen ikinci veya üçüncü günü patatese suyu basarız. Niye şimdi değil diye sorarsanız şu an o kadar da aciliyeti yok. Patates birkaç gün daha bekleyebilir. Çünkü sulama periyoduna başladığımız an işin rengi değişecek. Anlayacağınız şekilde. on günde bir suya gireceğiz. O da bize yani biraz suyu bilinçli kullanmak lazım. Aslında damlama olsa çok güzel olur ama damlama kullanmıyoruz. Yağmurlama. Ya damlama daha sağlıklı.
Geçen sene ayrık vardı ama bu sene şu otlardan çok çekeceğiz Yusuf.
Yapacak bir şey yok. Nasip, nasip neyse o.
Yani hakikaten bir tanesini bırak, ikisini al.
Dur sıra sıra ben gelir alırım.
Verme. Çekil.
Koysana.
Nereden? Yapın buraya. Şöyle. Azıcık eğil. Tamam. Bura tamam. Gel buraya.
Gel buraya. Sen tabancanı al gel. Ben tamam tamam ben oraları alırım.
Ben bunu alayım.
Hadi al bak.
Bir tane daha lazım.
Tamam lan sen de sen hadi. Kaç tane tabanca gider?
Bir, bir tane daha lazım.
Bir tane yeter mi? İki mi tane mi?
İki. Sona da atarız.
Sana fazla atmaya gerek yok ya.
Sona da atarız. Hacı yetmez.
Dur ben bakayım. Bir boru iki tabanca. Bir de kör topa.
Tamam. Neyse ben takarken açayım, gidip gelmek uzun sürecek. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an bir atlı dizdik. Şu an ağzı açık, kör tap elimde. Ee, biz suyu atmasını istiyoruz. Pis suyu. Boruların temizlenmesini istiyoruz. Geliyor bakalım. Boru vallahi iyi titriyor. Sesi duyuyor musunuz? Bakalım gelecek mi? Ah. Mahvoldum. Hadi lan. Hadi lan su. Gel artık. Gel artık. Gel artık. Geliyor. Geliyor, borular ağırlık yapmaya başladı. Yuh, kim bilir nasıl pis kaçacak. Gördüğünüz gibi çamur atıyor. Ah. Ay maşallah, zaten bu kadar iyi gelmiyordu. Şimdi şeyleri açacağız arkadaşlar, vanaları. Daha buralarda basınç yok o kadar. Tıkamadık ya. Bütün... Şimdi anlayacağız. Yalnız iyi su geldi ha. İlk başta bu kadar gelmiyordu. Baksanıza hemen karığı doldurdu bir de. Köpük sokmuş bir ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Püh. Dehşet basınç var ha. Girmiyor. Girmiyor. Ya. <laughs> Çok dehşet basınç yapıyor. Bir daha bir deneyeyim. <laughs> Hepsi yüzüme geldi ya. Ah, hayatta girmez bu ya. Hayatta girmez. Oh. İstop et, istop. Tamam. Çalıştır. Ah. Oh, serinledim ama. <laughs> Çeker su, hiçbir şey olmaz. Hay maşallah, hadi bakalım. Yalnız telefon mokoko. Uh. Şükür. Oh yarabbi. Ah. Yandım yandım. Oh, iyi oldu ama. Serinliğe kaldım. Tamam. Tam istediğimiz ayar. Çok iyi. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Suya ulaştık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.